Hoş geldiniz Selahattin Bey.
Hoş bulduk Saadet.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Sen de iyisin.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Selahattin Bey, size çok kilit bir soru soracağım.
Hı hı.
Fenerbahçe neden şampiyon olamadı?
Yani bu sorunun cevabı Fenerbahçe Başkanı Sayın Ali Koç'un görüşüne göre Ali Koç'un başkan olmasından dolayı Fenerbahçe şampiyon olamıyor. Ama bana göre sorarsanız bunun birden fazla sebebi var. Birincisi, gerçekten bana göre son on on beş yıldır Türk futbolunda adil, şeffaf, gerçekten sahada kazanılan bir başarıya dayalı bir şampiyonluk yok. Bu benim şahsi fikrim. İkincisi, Fenerbahçe yönetiminin Aziz Yıldırım'dan sonra Fenerbahçe yönetiminin kişisel beceriksizlikleri var bana göre. Yani bunu sadece bunlar atan, evet hakem hat kararlarında hatalar var. Evet, ligdeki kararların büyük bir çoğunluğunda yani sahada yaşanan, oynanan topla puana, cetveline yansıyan puanlar arasında farklılık olsa da e, günün sonunda da bir beceriksizlik de var. Yani bana göre Fenerbahçe Ali Koç yönetimi bir türlü beceremedi bunu. Bunu kenara koymakta fayda var. Bir diğer şey Fenerbahçe'nin yanlış transferleri. Yani sürekli son on yıldır, yani Ali Başkan'dan beri neredeyse doğru düzgün bir e, takım kurulamadı. Hep eksik, hep eksik, bir yönüyle eksik ve hep bir mazeretin arkasına sığındı. Eğer Türkiye'de şampiyon olmak istiyorsan gerekirse mazeretleri de yenmen lazım. Evet, hep ikinci olmuş. İkinci olmuş ama ikinci olmak önemli değil Türk futbolunda. Zaten Fenerbahçe formasını koyduğunuzda her halükarda ilk üçü oynuyor. Yani Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon zaten ilk dört sıralama. Onun dışında da diğer Anadolu takımları bazen sürpriz yapıyor. Bana göre yani özetleyecek olursak bir numaralı unsur Fenerbahçe yönetiminin beceriksizliği. İki, transfer yanlışları. Üç, hatalı hakem kararları. Dört, Türk futbolundaki şeffaf olmaması ve sahada şampiyonun sadece sahada belirlenmemiş olması. Özetleyecek olursak şu dört sebepten dolayı maalesef Fenerbahçe şampiyon olamıyor. Bırakın Fenerbahçe'nin şampiyonluğunu, artık çocuklar Fenerbahçeli de olmak istemiyor. Ben kendi çocukluğumu, ben de bir Fenerbahçeliyim, hatta Fenerbahçe Kongre üyesiyim. Bizim çocukluğumuzda bizim kahramanlarımız vardı. Şu anda Fenerbahçe'de kahraman sayılabilecek futbolcu yok. Yeni nesil çocukların kahramanları belli işte, Icardi ve Osimhen. Bütün çocuklar Galatasaraylı. Aziz Başkan uyarmıştı. Yeni çocuklar Fenerbahçeli olmuyor. Gerçekte de olmuyor. İyi ki de olmuyorlar. Bizim çektiğimiz acıları en azından çekmiyorlar.
Çok teşekkür ederiz Selahattin Bey. Tüm futbol severlerin kafasındaki soruyu yanıtladığınız için. Değerli izleyiciler, sizler de bizleri takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.